Merhaba, benim gibi eğer tarih içerikli dizileri seviyorsanız sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm bir liste hazırlamaya karar verdim. Bu listede sizlere tarihi dizi önerilerim olacak ve şunu söyleyeyim ki bu dizilerin hepsini ben izledim. Yani izlemediğim bir diziyi listeye koymak istemedim açıkçası. O yüzden de kendi yorumlarım olacak yani diziler hakkında. Aynı zamanda da bu dizilerin hepsinin ortak özelliği aslında dediğim gibi yani tarihteki gerçek karakterleri veya olayları konu alan diziler olması. O yüzden sizlere bunları kronolojik olarak önermeye çalışacağım. Yani dizilerin çıkış tarihine göre değil de tarihsel bir kronolojiyle sizlere birkaç önerim olacak. Umarım beğenirsiniz. Milattan önce yüzlü yıllara kadar gidiyoruz ve bu noktada önereceğim ilk dizi spartacus olacak. Spartacus'u eminim ki hepiniz duymuşsunuzdur ama izlemeyenler varsa öneriyorum. Biliyorsunuz ki spartacus zaten gerçekten yaşamış ve köle ayaklanması başlatmış bir gladyatör, eski gladyatör. Onun hikayesini anlatıyor. E, dizinin e, tam adı Spartacus Blood and Sand ama bir de Spartacus Gods of the Arena var. E, ikisini belki karıştırabilirsiniz. Gods of the Arena bir prequel, yani e, Blood and Sand'deki karakterlerin önceki hayatını anlatan e, bir sezon. Onu da ilk sezondan sonra izlemenizi öneririm. Yani Spartacus'u normal sezonunu izleyip sonra prequel'i izleyip sonra ikinci ve üçüncü e, sezondan devam etmenizi öneririm. E, Spartacus aslında benim gerçekten çok sevdiğim bir diziydi. Fakat şunu söyleyeyim ki diziye ilk başladığımda pek sevmemiştim. Yani e, sadece konusundan dolayı izlemeye devam etmiştim. Ama iyi ki devam etmişim çünkü yani spartacus bence böyle ilk beş altı bölümü yani neredeyse dandik diyebileceğimiz diziydi bence. Ama daha sonra nasıl oldu bilmiyorum. Bir şekilde gerçekten bölümler ilerledikçe oldukça kaliteli ve izlenilebilir bir dizi haline geldi. Ve kesinlikle finalde de böyle zirvede bıraktığını düşündüğüm bir dizi benim spartacus. O yüzden size önermek istedim. Spartacus başlangıçta böyle klişe bir şekilde ilerlese de daha sonradan dediğim gibi gayet böyle orijinal bir senaryo ve kurgu katabilmiş bir dizi olduğunu düşünüyorum. Ve her konuda kendini gittikçe geliştiren bir diziydi aslında. O yüzden böyle birkaç bölümde eğer sıkılırsanız, hoşunuza gitmezse bence sabredin derim. Yani bir altıncı bölümden sonra sanırım iyice açılan bir diziydi. O yüzden öneriyorum. Ayrıca dizinin yaşadığı talihsiz şeylerden bir tanesi şu olmuştu. İlk sezondaki Spartacus'u oynayan kişi Andy Whitfield e, ölmüştü maalesef ve o yüzden de ikinci ve üçüncü sezonda başka bir oyuncuyla devam etmek zorunda kalmışlardı. E, ve bu bence bir dizi için gerçekten e, çok kötü bir şey, yani oyuncu değişikliği olmak zorunda olması. Ama buna rağmen gayet iyi toparladıklarını düşünüyorum ben. Ve özellikle yan karakterleri çok zengin ve gayet güzel işlenmiş karakterler. O yüzden size bu diziyi öneriyorum.
Yakın yıllardan devam edip bu sefer Roma İmparatorluğu'nu daha genel bir şekilde ele alan bir dizi önereceğim sizlere. Tabii ki de o dizi Rome. İki sezonluk bir dizi ve gerçekten harika bir diziydi Rome. Yani ilk bölümünden son bölümüne kadar bence gayet kaliteli bir diziydi ve tam böyle tadında bitirilmiş bir diziydi. O yüzden bence hani hiçbir boş bölümü olmayan, oyunculukları, senaryosu, her şeyle harika bir diziydi. Kesinlikle öneriyorum. Genel olarak Julius Caesar dönemine odaklanıyor ama yine de dizide pek çok tanıdık tarihi isim var. Mesela e, Brutus var, Mark Antony var, Kleopatra var, e, Cicero var, e, Octavius Caesar var. Yani pek çok kişi var. E, aynı zamanda da bu dizideki oyuncuların pek çoğunu Game of Thrones'ta da oynadığını söyleyeyim. Belki hani bu detay da ilginizi çekebilir. Kesinlikle çok kaliteli bir işti ve her şeyle harika bir diziydi. Öneriyorum. Avrupa'nın birazcık kuzeyine gittiğimizde ve zamanda biraz ilerlediğimizde dokuzuncu yüzyıla geliyoruz ve Viking akınlarını anlatan efsanevi karakter Ragnar Lothbrok ve onun oğullarının hikayesini anlatan diziyi öneriyorum sizlere. Tabii ki de Vikings. Muhtemelen bu listedeki favori dizim olabilir kendisi. Gerçekten harika bir dizi. Hala devam etmekte olan bir dizi. Kesinlikle öneriyorum. Ee, dizi hem böyle gerçek tarihi olayları da anlatıyor ama aynı zamanda bunları biraz böyle İskandinav mitolojisindeki olaylarla birleştirerek anlatıyor. O yüzden bence hem gerçek yanı hem kurgu yanı gayet başarılı olan bir dizi. Yani oyunculuklarıyla, sinematografisiyle, her şeyle çok izlenilebilir bir dizi olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle sizlere öneriyorum. on üçüncü yüzyıla geldiğimizde ise bu sefer Asya bozkırlarına doğru gidiyoruz ve önereceğim dizi de Marco Polo. Marco Polo biliyorsunuz ki çok ünlü bir kaşif ve gezgin aynı zamanda. Onun Kubilay Han yanındaki zamanını anlatan bir dizi Marco Polo. Genellikle hani böyle Moğol İmparatorluğu'na dair bence çok e, elle tutulur kaliteli bir yapım yok. E, ben öyle düşünüyorum. Hani dizi olarak en azından. Ama Marco Polo bence bu açığı doldurabilmiş bir dizi. O yüzden eğer ilginizi çekiyorsa mesela bu Moğollar, Çinliler, onların mücadelesi, bir yandan işte Kubilay Han vesaire. O yüzden e, izleyebileceğinizi düşündüğüm bir dizi. Tekrar Avrupa'ya döndüğümüzde benim zamanında tekrar tekrar izlediğim ve gerçekten takıntılı bir şekilde takip ettiğim bir dizi önereceğim sizlere. The Tudors. Tudors'u ben e, ilk çıktığı zamanlarda izliyordum ve ya çok seviyordum diziyi. Ha, bu da önerdiğim diziler arasında en iyisi mi? Hayır değil ama kişisel olarak böyle bir çok bağım var bu diziye. Neden bilmiyorum. E, biliyorsunuz ki Tudors'ta e, çok meşhur bir İngiltere kralı olan sekizinci Henry'yi anlatıyor. Yani bu adam hem politik olarak aldığı radikal kararlarla aslında çok tarihte yer edinmiş birisi. Çünkü mesela İngiltere'yi Katolik Kilisesi'nden ayırma gibi bir karar alıyor. Aynı zamanda da magazinsel olarak da hayatı çok dikkat çekici. Çünkü altı kez evlenmiş. Dolayısıyla da tam böyle dizi için ideal kişi olmuş. Gerçekten çok başarılı bir yapım ve zaten Natalie Dormer'ı ne zaman görsem ben, benim için o hala Anne Boleyn, yani hiçbir zaman değişmeyecek. İzlemenizi tavsiye ederim.
Geliyoruz tarihe adını yozlaşmayla yazdırmış bir aileye, Borgia ailesi. Borgia ailesini anlatan da bir dizi var, The Borgias. Gayet güzel bir dizi ama şunu söyleyeyim ki hani ben diziye ilk başladığımda açıkçası biraz daha yüksek beklentiyle başlamıştım. Yani bunu da karşılamıştı bir süre. Ama bence biraz böyle inişli çıkışlı bir dizi Borgias. Yani her zaman aynı ilgiyi tutamıyor, böyle canlı tutamadığını düşünüyorum. O yüzden bence e, biraz daha iyi olabilecek bir diziyken elindeki malzemeyi istenildiği kadar böyle kullanabilmiş bir dizi değil bence. Nasıl bir cümle kurdum? Ee, her neyse yine de güzel bir dizi, yani izleyebilirsiniz. Ee, öneriyorum. Ayrıca da bir küçük bir detay olsun. Dizide mesela Cem Sultan'ın hikayesine bile değiniyorlar. Geliyoruz üç tane bonus öneriye. Neden bunlara bonus öneri dediğimi açıklayayım öncelikle. Çünkü iki tanesi direkt dönem dizisi. Yani şöyle, evet belli bir dönemde geçiyor. Yine o dönemin tarihsel olaylarına değiniyor ama dizinin ana konusu o değil yani. Tamamen orijinal bir senaryo ile yazılmış diziler. Bir tanesi de yine bir kurgunun içerisinde aslında tarihi karakterleri yerleştirmiş bir dizi. O yüzden ben bunları tarihi dizi olarak görmediğim için bonus olarak sizlere önermek istedim. Bonus önerim olan ilk dizi Da Vinci's Demons. Bu dizi gerçekten çok sürükleyici ve oldukça farklı bir konusu olan bir dizi. Da Vinci, evet bildiğiniz Leonardo da Vinci aslında ama onun hikayesini anlatmıyor. Yani evet onun mesela icatlarına değiniyor, yaşamına biraz değiniyor. Her ne kadar karakteri tam olarak doğru yansıtılmamış olsa da ona da değiniyor, evet. Ama e, dizinin ana e, şeyi bu değil. Yani belli bir kurgusu var, başka bir tamamen sıfırdan yaratılmış bir hikayesi var. Onun içerisine aslında Da Vinci'yi yerleştirdiklerini söyleyebilirim. Tabii ki de mesela yine Medici ailesi var. Yine tarihte karşımıza çıkan çok önemli bir aile. Sforzalar var. Ama e, dediğim gibi ana konusu bu değil. O yüzden tarih dizisi olarak görmüyorum. Daha çok böyle e, kurgusuyla öne çıkan bir dizi olduğunu düşünüyorum ve gerçekten çok keyifli bir dizi. Mutlaka izlemenizi öneririm. İkinci bonus önerim ise böyle bin dokuz yüz yirmilerin Amerika'sında geçen ve e, Amerika'da o dönemde içki yasağı vardı. O dönemi anlatan bir e, dizi. Boardwalk Empire dizinin adı da. Gerçekten her sahnesiyle kalite kokan bir dizi. Çok güzel bir dizi. Herkesin ilgisini çekmeyebilir ama özellikle o dönemi biliyorsanız böyle işte içki yasağının geldiği ama yine de içki tüm tüketiminin tam aksine böyle zirveye taşındığı çılgın caz partilerinin yapıldığı bir dönem. İşte e, onu anlatıyor aslında. E, ve bunu da şöyle anlatıyor. O dönemdeki işte politikacılarla gangsterler arasındaki e, ilişkiyi anlatıyor aslında. E, gayet güzel bir dizi. Zaten dizinin hemen hemen her bölümünde çok e, önemli isimlerin parmağı var. O yüzden de çok kaliteli buluyorum ve tavsiye ediyorum. Geliyoruz son dizi önerime, Mad Men. Mad Men benim bugüne kadar en çok sevdiğim dizilerden bir tanesi. Bayılıyorum. Harika bir dizi. E, bin dokuz yüz altmışların Amerika'sında geçiyor ve oradaki bir reklam şirketindeki karakterlerin hikayesini anlatan bir dram dizisi aslında.
Ama bence gelmiş geçmiş en iyi dönem dizilerinden bir tanesi. Hatta en iyisi olabilir, yani bu kadar iddialı konuşuyorum. Zaten pek çok Emmy ödülü var. Yani ben şu an Mad Men'in üstüne çıkabilen bir dönem dizisi henüz görmedim. Yani Boardwalk Empire'la böyle kapışırlar ama yine de Mad Men benim için hala en güzeli kesinlikle. Mutlaka izlemelisiniz. E, tabii ki de kurgusal e, karakterlerin hikayesini anlatıyor. Evet, ama bunu yaparken de dönemin önemli olaylarına da değinmeden geçmiyor. Onları da e, mutlaka dizi içerisinde görüyorsunuz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Tarih meraklılarına dizi önerilerim benim bu şekildeydi. Aslında izlediğim benim daha fazla böyle tarih dizisi var ama e, onların bazılarının e, önerecek kadar beğenmediğim için videoda yer vermek istemedim. Bazılarını da daha yeni yeni izliyorum. Hani önerebilmek için birazcık daha vakit geçmesi gerektiğini düşündüm. O yüzden önermedim. Ama yine de onları da blog yazısında yer vereceğim. Ve aynı zamanda eğer sizin de böyle tarihi dizi öneriniz varsa veya dönem dizisi öneriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Onları da sizden gelenler adı altında blogda paylaşmayı düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.